Çocuklarım merhaba. Bugün müzik etkinliğinde sizlerle birlikteyiz. Etkinliğimize geçmeden önce bir bedenimizi tanıyalım istiyorum. Ayaklarımla rap rap rap. Hu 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 hu. Çocuklar, gördüğünüz gibi bedenimizi kullanarak farklı sesler çıkartabiliriz. Müziğimizin ismi Kedi. Şarkımızı söylemek için ritmi hazırlanalım mı? Bu ritmi kullanacağız çocuklar. Siz de tekrarlar mısınız? Öyleyse son iki, üç, başlıyoruz. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Onu gören bir serçe cik cik cikledi. Cik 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 cik. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Onu gören bir tavşan hop hop zıpladı. Zıp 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 zıp. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Onu gören bir köpek hav hav havladı. Hov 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 hov. Mini mini bir kedi ormanda kayboldu. Onu gören bir karga gak gak gakladı. Gak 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 gak. Gak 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 gak. Mini mini bir kedi kapıda bekledi. Onu gören sahibi çok sevindi. Oo. Bravo! Hepinizi alkışlıyorum. Şimdi de Yıldızlar isimli şarkımıza geçebiliriz. Elleri kaldıralım. Yıldızlar pırıl pırıl parlar, yıldızlar pırıl pırıl parlar, güneş gözümüzü yakar, güneş gözümüzü yakar, bulutlar birbirine çarpar, bulutlar birbirine çarpar, o anda şimşek çakar, o anda şimşek çakar, şimşek çaktı mı korkar, şimşek çaktı mı korkar, saklanacak yer arar. Hop. Çocuklar, ben evimde olan malzemelerimle ritim yapmaya çalıştım.
Gördüğünüz gibi çocuklar, müzik aslında hayatımızın her yerinde. Sizler de evinizdeki malzemeleri kullanarak müzik yapabilirsiniz. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.